Tarzını biliyoruz. A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan, üstlendiği her görevde planlamaya önem verir. Bu doğrultuda görevlendirme yapar, yetki kullanımını ortak karar alma mekanizması ile yürütür. Bu tarzı, siyaset öncesindeki gibi, siyaset dünyasında da devam ettiriyor. Nitekim, Bursa'nın sorunlarının Ankara'da takibi sırasında bakanlıklarla ilişkiler konusunda kargaşa yaşanmaması için yeni koordinasyon planlaması yaptı. O planlamayla da, hangi bakanlıkla hangi Bursa milletvekilinin ilişkide olacağı belirlendi. Öncelikle, A K Parti Genel Başvekili Efkan Ala ile Sanayi ve Teknoloji eski Bakanı olan, bu dönem T B M M Sanayi ve Teknoloji Komisyonu Başkanlığı üstlenen Mustafa Varank koordinasyon görevlendirmesinin dışında bırakıldılar. Ala ve Varank yeni dönemde tüm bakanlıklarla temasta olacaklar, devreye girmeleri gerektiğinde görüşmeler yapacaklar. Onların dışında, Emine Yavuz Gözgeç, E yeni dönemde Adalet Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı verildi. Aynı zamanda T B M M Çevre Komisyonu Başkan Vekili olan Müfit Aydın bu dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yanında Tarım ve Orman Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile ilgili konularda ilişkiyi sağlayacak. Yine, T B M M Milli Savunma Komisyonu Başkan Vekili Refik Özen, bu dönem Milli Savunma Bakanlığı Dışişleri Bakanlığı ilişkilerinde görevli olacak. Emel Gözükara Durmaz ise Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Ulaştırma Bakanlığı ile koordinasyonu yürütecek. Yanı sıra, T B M M Plan Bütçe Komisyonu üyesi Ahmet Kılıç, bu dönem Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı ilişkilerini kuracak. Osman Mestan ise Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı konularında devreye girecek. Ayrıca, Sağlık Bakanlığı ile ilişkileri Mustafa Yavuz sağlarken, Ticaret Bakanlığı da Ayhan Salman'da olacak. Nilüfer Milli Eğitim'den Talim Terbiye'ye Bursa'da yetişti. Mustafa Muharrem Tüfekçi ilk ve orta öğrenimini Bursa'da aldı. Farklı ilçelerdeki okullarda öğretmenlik yaptı. Yerel gazetelerde ve internet sitelerinde yazıları yayınlanan Tüfekçi'nin altısı şiir dokuz kitabı yayınlandı. İl Özel İdaresi Kültür Daire Başkanlığı görevi sonrası on altı Haziran iki bin on dörtte Nilüfer İlçe Milli Eğitim Müdürü oldu. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu üyesi atandı. Akşener yerel seçim startını da, Büyükşehir adayı işaretini de verdi. Pazar akşamı, akraba düğünü için Bursa'ya geldiğinde, İYİ Parti İl Başkanlığı'nı da ziyaret eden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener iki aşamalı toplantı yaptı. Önce teşkilat mensupları ile dertleşirken, ilçe başkanları toplantısı parti içine dönüktü. Geçen dönem, Grup Başkanı olan Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu ile Genel Başkan Yardımcısı olan Ahmet Erozan'ın da katıldıkları toplantılarda yerel seçim startı mesajları da vardı.
Örneğin, Vira Bismillah deyip seçim startı verirken, her ilçede aday çıkaracaklarını söyledi. Orhaneli Belediye Başkan adaylığını açıklayan Orhaneli İlçe Başkanı Mümtaz Aslan'ı da kutladı. İlçe başkanları toplantısında, Bursa Büyükşehir Belediye adayını konuşmak için erken olduğunu, kimseye söz vermediklerini vurgulayıp, iyi bir adayımız olacak dedi. Sonra da, bakarsınız il başkanımız ya da milletvekillerimizden biri üstlenir İşareti verdi. Mehmet Yıldız C H P Genel Merkezi'ne ısınıyor. Mehmet Yıldız, uzun yıllar Bursa'daki Bahçeşehir Kolejleri Koordinatörü olarak başarıyla görev yaptı. on dört Mayıs için C H P'den milletvekili aday adayı oldu ama listede yer bulamadı. Sonrasında, C H P Genel Merkezi, N D E Eğitim Politikaları Başkan Yardımcısı olarak görevlendirildi. Ankara'daki bazı kabullere katıldı. Hafta sonu da Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'ü ziyaret etti. Büyükataman açıkladı, M H P'nin yerel seçimde iki stratejik hedefi var. Geri sayım sürecine girilen yerel seçim için siyasi partiler hazırlıklarına başladı. M H P D E hızlandırılmış takvimle kongrelerinin ilk haftasını tamamladı. Cumartesi ve pazar yapılacak ilçe kongreleriyle de bitirecek. İşte, bu kongrelerde M H P Genel Sekreteri ve Bursa Milletvekili İsmet Büyükataman'ın teşkilatlarını harekete geçiren konuşmaları dikkat çekici. Örneğin, katıldığı ilçe kongrelerindeki konuşmalarında iki stratejik hedefi açıkladı. bir. Mevcut belediye başkanlıklarımızı muhafaza ederek, bunun üzerine yenilerini ve hatta daha çoğunu eklemek. iki. Cumhur İttifakı'nın doğasına ve ruhuna muvafık hareket edip muhalefet partilerinin yönetimindeki belediyelerin yürek yaralayan makus ve meyis hallerine son vermek. M H P'ye otuz yılını verdi. otuz yıldır M H P yönetimlerinde Ülkü Ocaklarından başladı, bin dokuz yüz doksan beşte Murat Toker döneminde il başkan vekilliği yaptı. Dönem dönem M H P il yönetimlerinde görev aldı. iki bin on ikide Kadın Kolu Başkanı olarak M H P Yıldırım'da çalışmaya başladı, basın ve tanıtımdan sorumlu ilçe başkan yardımcısı oldu. Hep gülümseyen yüzüyle çok çalıştı. Hülya Yağız, otuz yılın ardından, pazar günü kongrede yönetime veda etti, M H P Yıldırım eksik kaldı.